Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, Town of Salem 2'de yeni bir video ile beraberiz. Gördüğünüz gibi Admirer'ım. Bir önceki videomu izlediniz mi arkadaşlar? Crusader olarak can çekiştiğim. O videoda en sona kalan 15 numara mayor, ben ve 1 numara bodyguard claimleyen werewolf kalmıştı hatırlarsınız izlediyseniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. <laughs> O videoda arkadaşlar kaydı kapattım. Sonra 1 numara şöyle bir şey yazdı. 15 zaten benim gerçek hayattan arkadaşım. O yüzden seni çok zor seçti. Ya açık açık Discord'da konuşuyorlarmış ve bakın biz de Discord'dan konuşarak oynadık. Oynuyoruz bazen. Bu önemli değil. Ama sorun şu ki onun werewolf olduğunu biliyormuş. Evet ona söyledim dedi. Yani benim kurus olduğumu bile bile beni süründürdü. Güç bela seçti. Dedik bu throw. Bu game throw'dur. O an konuşan chatte olan 5-6 kişi herkes reportladı. Ya Discord'da beraber oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Biz oynarken ne yapıyoruz? Ya ismimizi söylemiyoruz. Ya da mesela benim Dakota olduğumu biliyorsa bu oyunda ben rolümü söylemiyorum. İyi miyim kötü müyüm söylemiyorum. Biz nasıl oynuyoruz? İsmimizi farklı yazıyoruz. Benim hangisi olduğumu bilmiyor. İzlerseniz zaten videolarımızı hep görürsünüz. Mesela Yasin'e giriyoruz. Ben Yasin'in hangisi olduğunu bilmiyorum bunlardan. Örnek veriyorum. Bayağıdır da kimseyle oynamadım bu arada. TOS 2'de hiç oynamadım. İyi misin kötü müsün diyordum. Ben iyiyim abi diyordu mesela. Bu kadar. Ama hangisi o bilmiyorum ki. Skinlerimizi bile değişen skin yapıyorduk. O yüzden geçen videoda hileye rağmen kazanmışız arkadaşlar. Öyle diyelim. Neyse oyuna dönelim. 8-14-1. 8-14-1. 3 numara da Psychic claimliyor. O da diyor ki 9-14-1. İlginç. 1 numara TP'yim diyor. Ben 2 numaraya teklif edesim var arkadaşlar. 14 kim Ino bulmuştu bu arada? 4'ü Ino bulmuştu. TP dedi. I'm TS yazacağım. TP o kadar geç yazdı ki bakın bu kadar kişi oy verdi. Son anda TP dedi. Bu da bastı. Bu bilerek mi yaptı, bilmeyerek mi yazdı bilmiyorum. 4 numara Town Killing söyledi.
8 town killing 7 söyledi. 8'den devam ediyoruz. Ya 14 sheriff niye mesela oy veriyoruz ki ona? Guilt verdi diye. Kime gidelim arkadaşlar? Kime teklif edelim? Çok kararsızım. Ben buna abstain kalıp 2'ye bir teklif edeyim. Hadi in for claims. Bak 10 TP claimledi, 8'den ses yok. Claim alıyoruz. Sıra sende ve sen sessizsin. Bu Jester'sa çok şanslı. Claimlemiş. <clears throat> Şimdi buna tıklayınca iptal oluyor mu acaba? Evet, oluyormuş. Hadi inolayalım ya. Yarın VFA ile devam ederiz. Biz bir ikiye bir teklifimizi yapalım arkadaşlar. 2 numara, will you be mine? Kabul edecek misin? Bakalım arkadaşlar. They said yes. Bakalım toksik ilişkide miyiz? Aynen öyle arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu uğurda ölebiliriz. Hiç önemli değil. Toksik ilişkiye girdik arkadaşlar. Hemen şöyle. Pardon.
<laughs> Şimdi 5 numara ölmüş. 13 numara ölmüş. 13 numarayı bizim lover'ımız öldürmüş. 12 zaten ölmüştü. Bodyguard Shroud'u öldürmüş bu arada. Güzel. Ben çok bakamadım buraya. Evet, Vigilante Trickster varmış. O da 9 numaraymış. Okey. Hadi bakalım arkadaşlar. 2 numara itiraf etti zaten. 2 yasalım arkadaşlar. 2'ye bakar mısın? <laughs> Oy veremiyorum ben tabi. 2'yi şu an Jester olduğunu mu düşünüyorlar acaba? Büyük ihtimalle Jester olduğunu düşünüyorlar. Abi bu nasıl bir köy ya? Silence Voodoo Master. 14'e güveniyoruz ya.
<clears throat> Okey, güzel. Werewolf gitti. Harika. Hadi bakalım. Zaten arkadaşlar tekrar propose yapamıyorduk. Bir ilişkideyiz. Bu adamı öldürtmemiz lazım. Yani yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz <laughs> arkadaşlar. Bakalım ölecek miyiz? Evet, öldük. Coven büyük bir hata yaptı bence. Neden hata yaptı arkadaşlar? Beni öldürmemeleri gerekiyordu ki ben 2 numara seri katil diyeyim ve bugün seri katili 2 numarayı asalım. Böylece şey geçsin aradan. Yani şimdi yine büyük ihtimal 2 asılacak ama 2 şu an şunu diyebilirim mesela. Köylü öldürdü Coven. Merak etmeyin, ben sizin için Coven'ı öldüreceğim. Köy town friendly oynayabilirim. Mesela ben seri katil olsam bunu derdim. Ve beni <laughs> stonlamışlar. İnanılmaz ya. Coven'da birazcık bir alıklık var arkadaşlar. Bakalım. Şu an itibariyle seri katil destekliyorum. <laughs> 10 numara gerçekten arsonist çıksa veya. Şeyden bahsediyordum arkadaşlar. Biraz daha o olaydan detaylı bahsetmek istiyorum. Geçen maçki olaydan. Dediğim gibi şunu söyledi bana bir numara. Bana değil sadece chatten. Oyun bittikten sonra bir sonraki oyuna geçerken hani yazışmaya devam edebiliyorsunuz ya. 15 bu arada benim in real life arkadaşım dedi. Herkes bir şaşırdı. Nasıl yani, bu şey değil mi ama filan dedi. Benim dedi werewolf olduğumu bile bile şey yaptı dedi. O cümleyi dedi yani zaten reportladık hepimiz.
Yani ne gerek var arkadaşlar? Niye öyle şeyler yapıyorsunuz? Arkadaşın olabilir. Bu bilgiyi de verebilirsin. Sonra şunu diyebilirsin. Ama rollerimizi bilmiyorduk ki. Ama 15'e helal olsun dedim. Ha şeyi de söyledi. 15 oyuna yeni başladı. Ben ona oyunu öğretiyorum dedi. 15'i orada çok takdir ettim. Bak yeni başlamış. Arkadaşı onu manipüle etmeye çalışmış. Kandırmış Discord'dan da galiba. Bilmiyorum. Yani bir şeyler anlattı anlattı çocuk. Hani olayın tam içinde olmadığımız için bilemiyoruz. Ama 15 numara yine de bizi seçti. Doğruyu yaptı. Aferin. Sen iyi bir oyuncu olacaksın 15. Sana güveniyorum. Zaten hiç konuşmamıştım mayor fark ettiyseniz. Whisper atıyorum cevap vermiyor. Hiç yazmıyor. Sadece oy veriyor. İndiriyor kaldırıyor. <laughs> Aynen öyle. Ben solo coven'ım yazması. Mezarda ben stonelanmışken ne kadar zekice. Seri katilimiz var. Coven'ımız var. Oyunumuza döndük bu arada arkadaşlar. Arsonist olduğu iddia edilen bir 10 numara var. Olabilir ama Coven'ın ne kadar yalan söylemeye meyilli bir grup olduğunu düşünürsek olmayabilir. Ama şu an 10 Arso dediğine göre büyük ihtimal Arso'dur. Çünkü mezarlıkta artık yalan söylenmiyor. Biliyorsunuz Town of Salem 1'de ölsen bile yalan söylemeye devam etmek zorundaydın. Çünkü medium varsa mesela itiraf etse köylüler hemen medium'a medium medium 14 numara söyledi 10 gerçekten arsonistmiş diyebilirdi. Ama öyle değil. Artık öldükten sonra hiçbir olayın kalmıyor. Evet, arsonist çıkmış meydana. PB çıkmış meydane. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Seri katil, Arso, diğerlerine. Bakalım köyün kazanma şansı var mı? Kalan 3 kişi köylüyse belki ama. Ha bir de PB var. Maksimum 2 köylü var varsa ama bilmiyorum. Evet 10 numara Arso olduğunu söyledi zaten.
Seri katil kazansın ya. <laughs> Seri katil istiyorum ben bu oyun. Yani köyün kazanamayacağı aşikar gibi çünkü arkadaşlar. Bir köylü kaldı mı gerçekten onu da bilmiyorum. Belki bir numara, onu da asıyorlar zaten. Belki yani, ondan da emin değilim. Evet, coven bu arada inanılmaz kötü oynadı. Hani son zamanlarda gördüğüm en kötü coven filan. Köyde baksanız arkadaşlar, Shroud var. Werewolf var. 3 tane coven var. Seri katil var. Pestilence var. Arsonist var. Allah bizim belamızı vermiş ya. Bu nasıl köy? Köyde bin bir türlü musibet. Yani <laughs> bir cinler basmamış köyü. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Köyde her türlü yaratık kol geziyor. Maşallah bin bir türlü yaratık yani. Hadi bakalım. Nick'ini confused yazıp I posted, I don't know what to do. Kafam çok karışık ayakları yapan bir Pestilence'ı hemen astılar. Arso, seri katil ve iki tane bilinmeyen rol kaldı. 3 gerçekten psychic mi? 8 gerçekten bodyguard mı? Bunları bilmiyoruz. Bakalım, göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bu videoda hiçbir şey yapamadım maalesef. Seri katili bulduk ama coven gelip beni öldürüp stonladı. Yani gördüğüm, dediğim gibi en kötü coven çünkü. Ama yani Town of Salem'de zaten sadece kazandığım videoları paylaşsaydım <laughs> herhalde yarısından azı olurdu paylaştıklarımın. Town of Salem öyle bir oyun değil arkadaşlar. Kaybettiğim oyunları da zevkle paylaşıyorum çünkü çok eğlendiğim, kaybederken çok eğlendiğim video da var. Kazandığım ama sinir krizi geçirdiğim videolar da var. Hani Allah kahretsin keşke kazanmasaydım dediğim videolar da bir sürüdür, biliyorsunuzdur. Bu video bilmiyorum, keyif aldım ben. Bir de biraz daha sohbet gibi bir video oldu. Geçen video şeyden bahsetmiştim arkadaşlar, hatırlarsınız. 3 gerçekten psychic'miş bu arada, yazık oldu. 2024 berbat başladı diye. Ocak ayı gerçekten iğrenç bir aydı benim için. Şubat tadında başladı diyelim. İnşallah bundan sonra böyle devam eder ve bu tatta devam ederiz. Birkaç ay sonra da farklı bir düşüncem var kanala. Böyle bir minik bir video. Bakalım başarabilirsem. Daha erken ama geleceği zaman size ufak bir sürprizim olacak. Şöyle Ramazan bayramı zamanı diyeyim. O dönemde tatlı bir video planlıyorum arkadaşlar. Seri katil, Arso ve bodyguard. Bodyguard olduğunu iddia eden arkadaş.
<laughs> Boşa kaybetmediler değil mi Coven diyor 11 numara. 11 numarayı sevdim bu arada. Deminden beri 14'e böyle ince ince laf sokuyor. Haklı yani. Vallahi benim seri katil kazanıyor. Benim yarim kazanıyor <laughs> arkadaşlar. Kaybediyoruz ama lover'ımız kazanacak. Okey. Yapacak bir şey yok. 10 numara da kendini savunuyor. Yani şu an 8 numaranın yapabileceği maalesef hiçbir şey yok. Kazanmasının tek bir şartı vardı. Marshall olsaydı şu an reveal'layıp 2 oy hakkı olacaktı ve arka arkaya 2 kişi astırabilecekti. Hem 2'yi hem onu asabilirdi. Efsane olurdu öyle bir şey olabilseydi ama gördüğünüz gibi değil. Inoladı bu arada. Yani 8'in Marshall, mayor olsa bile birini asar, sonra ertesi gece diğeri onu öldürür. O yüzden yarim kazanamıyor bu arada. Seri katili asıyor. Arso'ya win veriyor 8 numara. Böyle bir karar verdi sanırım. Şu durumda kimse 8'e niye onu astın, niye bunu astın diyemez büyük ihtimalle. Büyük ihtimal değil, diyemez yani. Köylüler de niye onu seçtin, bunu seçtin diyemez. Tamamen 8'e kalmış bir şey bu. Ha, belki 8 de gizli başka bir şeydir. Ama ne olabilir ki? Bütün evil'lar köyde zaten ve hepsi çıktı. Böyle sessiz bir second werewolf falan çıksa eyvallah. Bilmiyorum. Oo, 8'e peki senin coven olmadığını nereden bilebiliriz dedi. Çok zekice bir soru. Bunu duyan 8 numara kendi kendine <laughs> ne alaka 8 diye inoladı. 8 oy veriyorlar şimdi de. Yani <laughs> çok eğlenceli bir oyun bu ya. Yani böyle akıl oyunlarına bayılıyorum. Bakalım neler olacak. Bu arada 8, evet, ben 8 yerinde olsam kimseye oy vermemek daha mantıklı. 8 iyi yaptı. Belki birbirini yer köpekler. <laughs> Belki seri katil Arso'ya saldırır. Arso da herkesi yakar. Veya Arso sadece 2'yi şey yapmıştır, yakar. Aradan sadece 8 kalır. Nereden bileceksin ki? Veya 8 gerçekten belki Coven'dır. Bu gece seri katile saldırır, bir şeyler yapar. Bilmiyoruz. 8'in bodyguard olduğu muallak. Yani bodyguard Değil bence bu arada. Bodyguard olsa onda olurdu. Niye seri katil saldırırken öldürmedi? 8 başka bir şey. Derken 8 öldü. <laughs> Evet, bodyguardmış gerçekten. Niye acaba Psyche'yi korumadı? Merak korusu. Ha, korusa ne olacaktı? Hala Jester mı, Coven mı yazmış? Ulan seri katil var. Patır patır adam kesen. Ve ben seri katilim diyen birisi var. Ve bir de arsonistim diyen birisi var. Ve arsonist kill'i de var. Sence bu adamlar ne olacak? Seri katilciyim kill alsa bile baş başa kaldığında arsonistle arsonist seri katili yeniyor, üstün geliyor ve Arso Vini ile bu videomuz bitiyor arkadaşlar. Güzel videoydu, eğlenceli videoydu. Videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.